Merhaba arkadaşlar, I M Mastery Academy'nin genel bakış videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle finansal belli başlı bazı bilgiler paylaşacağız. İsmim Harat İlker Çakmakçı, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisi mezunuyum ve bir girişimciyim. Girişimci bir ruha sahip misiniz bilmiyorum ama eğer öyleyse birazdan alacağınız bilgiler sizleri de heyecanlandırabilir. Project One olarak bir inancımız var ki sadece tek bir bilgi bile bütün hayatınızı değiştirebilir. Bütün dünyada çok başarılı olan insanlara bakın. Diğer insanlardan farkları ne sizce? Belli başlı bazı bilgilere sahip olabilirler mi? Diğerlerinin bilmediği. Eğer sizler de böyle olduğunu düşünüyorsanız biraz sonra anlatacağımız bilgileri açık bir zihinle dinlemeniz gerçekten çok önemli. Çünkü zihin de aynı bir paraşüt gibidir. Sadece açıkken çalışır. O yüzden bu videoyu inceleme karar vermeniz için öncelikle sizi tebrik ederim. Robert Kiyosaki'nin bir kitabı var. Zengin Baba Yoksul Baba. Ve o kitapta detaylıca üzerinde durduğu bir konu var ki o da şu. Bütün dünya ekonomisi, bütün dünya ekonomisinin aslında içinde bulunduğu dört tane sekme var. Bunlardan birisi maaşlı çalışanlar, bir diğeri küçük işletme sahipleri ki bunlar bütün nüfusun yüzde doksan beşini oluşturuyor. Lakin şöyle bir şey var ki bütün dünyadaki servetin sadece yüzde beşine sahip bu kişiler. Esas servetin yüzde doksan beşlik yani büyük olan kısmı da diğer yüzde beşlik kısmın elinde. Bunları da yüzde dördü işletme sahipleri ve yüzde biri yatırımcılar olarak ayırmış. Temel fark ne? Aslında yüzde doksan beşlik kesim bir noktada zamanını parayla takas ediyorken, ayırdığı zaman ölçüsünde karşılığında bir gelir elde ediyorken, diğer taraftaki yüzde beşlik kısım şunu yapıyor aslında. Paralarını ya da sistemlerini onlar için çalıştırıyorlar. Daha özgür bir yaşam adına kendilerine pasif gelir yaratıyorlar. Bunun nasıl olduğunu, mümkün olduğunu öğreniyor olmak aslında gerçekten de algıladıktan sonra çok da zor değil. Peki sizler küresel değişime dahil misiniz? Küresel değişimi takip ediyor musunuz? Hatırlayın, eskiden C D'ler alırdık müzik dinlemek için. Şu an herkes Spotify'dan dinliyor müziklerini. Veyahut da D V D'ler alırdık film izleme adına. Artık Netflix'te pek çok filmi bulabiliyor ve bu uygulama sayesinde çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Peki bu değişen dünyanın içinde siz pozisyonunuzu aldınız mı? Bu noktada bu kararı vermek de aslında sizin elinizde. Bu kararı veriyorken çok önemli bir nokta var ki finansal piyasalara eğer hakim olursanız, finansal marketlerin nasıl çalıştığını, nasıl ilerlediğini öğrenir, analiz edebilir noktaya gelirseniz siz de bu piyasalarda çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Nasıl mı?
I M Mastery Akademi'den alacağınız eğitimler sayesinde, alacağınız destekler sayesinde. Gelin şimdi adım adım I M Mastery Akademi'den ne tarz faydalar alabilirsiniz? Bunları inceleyelim. İlk adım I M Academy. I M Mastery Akademi'nin içerisinde farklı pek çok konuda aslında alabileceğiniz eğitimler var. Dört tane temelinden bahsedecek olursak, Forex Akademi'de Forex piyasasıyla alakalı ki günde altı yedi trilyon doların üzerinde işlem hacmi dönen çok büyük bir piyasadan bahsediyoruz. Burayla alakalı gereken bütün teknik birikimi alabileceğiniz bir eğitim platformu. Yine aynı şekilde yüksek frekanslı Forex dediğimiz H F X'i de onun akademisinde öğrenebilecek veya Bitcoin, alternatif coin gibi kripto paralarla ilgileniyorsanız, burada başarılı olmak istiyorsanız bu eğitimleri Kripto Akademi'de alabilecek veya başarılı bir girişimciye dönüşmek istiyorsanız da I B O Akademi'de bu eğitimleri alabileceksiniz. I M Mastery Academy temelinde aslında eğitimin üniversitesi diyebiliriz. Çünkü size finansal hizmetlerin yanında hem kişisel gelişim, hem spiritüel gelişim, hem de girişimcilik konularında pek çok farklı eğitimler sunuyor aslında. Bu eğitimlerin yanında ikinci adımda aslında ne faydalar görebiliriz? Go Live dediğimiz internet sitesinde I M Mastery Academy sizlere yüzlerce aslında yüzden fazla trader'ın, yüzden fazla eğitmenin sunduğu eğitimlerle, canlı yayınlarla bilgi birikiminizi arttırabiliyor. Bu sadece kişisel gelişim anlamında değil, finansal marketlerde canlı grafikler üzerinden yapılan trade'lerle siz de başarılı bir noktaya gelebiliyor olma adına pek çok bilgiye sahip olacaksınız. Ki dünyanın yüze yakın ülkesinde on üç farklı dilde süregelen bu canlı eğitimleri izledikçe hem öğrenebilecek, hem orada canlı yayında bu kişilere, eğitmenlere sorular sorabilecek, cevaplarınızı alabilecek ve bu vesileyle daha karlı trade'ler yapabilir noktaya gelebileceksiniz. Ve sizin yolculuğunuz da aslında tam burada başlıyor. Eğer ki bu bilgilerin sahibi olursanız, finansal marketlerle ilgili bu akademilerde öğreneceğiniz ve canlı yayınlarında alacağınız aslında teknik bilgilerle kendinizi geliştirebilirsiniz. Siz de yatırımcı dünyasına adım atmış olacaksınız. Bir sonraki adımda ise yapmanız gereken tek şey aslında gereken uygulamalarını telefonunuza indirmek ve bu uygulamalar vesilesiyle başarılı trade'ler yapmak oluyor olacak.
Peki bu eğitimlerden fayda görme adına hangi paketleri alacaksınız? Bahsettiğimiz Forex Akademi, H F X Akademi ve D C X Akademi'den birini seçtiğinizde iki yüz otuz beş dolar bir ödeme yaparak bu eğitimlerden fayda görmeye başlayabileceksiniz. Veya üçünü birden kullanmak istiyorum diyorsanız ki bunu da öneririz. O zaman da üç yüz yirmi beş dolar ödeyerek elit paketle bütün uygulamaların hepsinin birden sahibi olabileceksiniz. Aslına baktığınızda aylık ödeme olarak yüz yetmiş beş dolar ödüyorken herhangi bir akademide belki de Starbucks'ta içeceğiniz iki kahve bir günde fiyatına finansal geleceğinize gerçekten çok güçlü bir yatırım yapmış olacaksınız. Ve bu vesileyle elde edeceğiniz karlarla aslında çok daha başarılı bir trader'a dönüşebilecek, gün be gün bir üzerinin ne koyarak aslında sürekli olarak kendinizi finansal okuryazarlık anlamında da geliştiriyor olacaksınız. Çok da güzel bir uygulamadan bahsedeceğim burada size. Two and Free dediğimiz firmanın uygulaması. Örnek verecek olursak Amazon nasıl ki birilerine referans olarak link gönderebiliyorsunuz. Al bak bu kamerayı alabilirsin, bu drone'u alabilirsin, bu telefonu alabilirsin ve oradan kişiler bir ürün aldığında F B A dropshipping duymuşsunuzdur zaten. Nasıl ki kazançlar elde edebiliyorsunuz ya da size Airbnb'de bir arkadaşınıza ev sahibi olmasını istediğinizde nasıl ki, e, kupon kodu veriyor ve bununla bir yerde konaklayabiliyorsunuz. Aynı şekilde I M Akademi'nin ürünlerini, akademileri de önerirseniz sizin paketiniz neyse o ayarda bir paketten bir iki müşterinin alması aslında size bundan sonra ücretsiz olarak bu uygulamalardan ve bu eğitimlerden fayda görmenizi sunuyor. Dilerseniz sizler de iş ortağına dönüşerek bizlerle birlikte bu organizasyonun daha da genişlemesine vesile olabilirsiniz. Çok daha fazla kişiye, çok daha fazla sayıda aileye bu finansal akademileri ulaştırabilirsiniz. Bunu yaptığınızda ne mi oluyor? Aslında iş ortağımız olarak müşteri sayılarınız arttıkça bir yandan da ekstradan pasif gelir elde edebiliyorsunuz. Influencer marketing duymuşsunuzdur. Her birimiz sosyal mecraların en az birinde bulunuyoruzdur. Ve bu vesileyle online platformları çevremizle paylaşarak, etrafımızdaki insanlarla paylaşarak, bu videoyu örneğin onlara izleterek onların da bu projeden, bu akademilerden haberdar olmasını sağlayabilir ve bu vesileyle onların hayatına da güzel dokunuşlar yapmış olabiliriz. Ne zaman ki müşteri sayımız artar, örnek verecek olursak, ne zaman ki üç müşteriye ulaşırız, üç müşteri dahil ettiğimizde firma artık bizi Platinum yüz elli kariyerine gelmiş kabul eder ve bize her ay yüz elli dolar bir pasif gelir öder.
Ne zaman müşteri sayımız on ikiye ulaştı? Bu arada sadece sizin bulmanıza gerek yok on iki müşteriyi. Ne zaman ki artık üç müşteri de birilerini refere etti. O vesileyle sekiz, on, on ikiye ulaştı artık rakam. Aylık size altı yüz dolar ödeme yapar firma. Ne zaman müşteri sayımız otuza ulaşır? Bu noktada da aylık bin dolar bir gelir öder. Türkiye standartlarında hemen şunu bir konuşalım. altı yüz dolarlık aylık bir gelir, beş bin T L'nin üzerinde bir gelir. Yapılması gereken ne? Sabah sekiz, akşam beş koşturacağımız bir iş mi? Hayır. Sadece on iki müşteriyi bu ürünlerden fayda görüyor olması adına akademiye dahil etmek. Son slaytta konuşacağımız ise şu. Firmanın aslında bu kazanç planı. üç müşteri bakın Platinum yüz elli demiştik. on iki müşteri Platinum altı yüz demiştik. otuz müşteri de Platinum bin demiştik. Sayılar arttıkça fark ediyorsanız gelirler de kazançlar da pasif gelir de bu noktada artıyor. Ne zaman artık beş yüz müşteriye ulaşmıştır organizasyon, siz artık Chairman on kariyerine gelirsiniz ve aylık olarak on bin dolar bir ödeme yapmaya başlar firma size bu noktada. Ki hafta hafta olmak üzere dört hafta boyunca iki bin beş yüz dolar ödeme yapar. Belki beş yüz müşteri şu an için gözünüze çok görünmüş olabilir. Ama şu an dünya çapında beş yüz bin müşterisi var firmanın. Ve Türkiye'de yüzlerce, binlerce, on binlerce hatta müşteriler olacak, öğrenciler olacak bu platformu kullanan. Çok yeni başlamış bu projenin daha başında yakaladığınız için sizler de bizimle birlikte iş ortağı olarak, eğitimlerinizi alarak, bizimle birlikte çalışmalarla buradaki dilediğiniz kariyerleri elde etme adına bizimle beraber hareket edebilirsiniz. Son söylemek isteyeceğim şu ki, başlamak için en doğru zaman ne zaman? Ne dün ne yarın aslında. Tam da bugün, tam da şimdi. Şimdinin gücünü kullanabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ben öğrenci olmak istiyorum. Evet, bu akademilerle finansal okuryazarlığımı arttırmak, başarılı bir trader dönüşmek istiyorum. İstediğiniz paketi seçebilirsiniz. Ya da isterseniz iki müşteri de refere ederek ücretsiz olarak, sürekli olarak bu eğitimlerden fayda görebilirsiniz. Veya son seçenekte konuştuğumuz gibi bizlerle iş ortağı olarak bu akademilerin daha fazla sayıda insanlara ulaşmasına yardımcı olarak ekstradan da pasif gelir elde edebilirsiniz. Bu videoyu size kim göndermişse hemen o kişiye ulaşın veya internetten duymuşsanız bizlere ulaşın. Gereken bütün sorularınızın cevabını alıp umarız sizleri de yakın zamanda ailemizde görürüz. Görüşmek üzere.